Kahramanmaraş'ta Turan İlkokulu'nun öncülüğünde başlatılan Her Şehide Bir İlmek projesi, şehitlerin hatırasını yaşatmak ve vefa örneği sunmak amacıyla hayata geçirildi. Proje kapsamında Turan İlkokulu Müdürü Bekir Özçelik, özellikle şehitler ve deprem şehitleri için her şehide bir ilmek diyerek vatandaşlara ilmek attırarak Türk bayrağının tamamlanmasını sağladı.
Yaylalarda ata biner yiğitler, bozkurt gibi bakışına ölürüm Türkiye'm.
Binlerce kişi bayrağın tamamlanması adına ilmek atarak katkı sundu. Aksu Haber olarak ekranlara sunduğumuz projede toplamda 18 bin kişi bayrağın tamamlanması için 18 bin ilmek attı.
Ve ilmek ilmek dokuduğumuz şanlı bayrağımız huzurlarınızda.
Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinlikte 18 bininci ilmeği Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer'in atması ile tamamlandı. Turan İlkokulu Müdürü Bekir Özçelik burada yaptığı konuşmada, bayrağın 18 Mart'tan sonra Şehitler Diyarı Çanakkale'ye teslim edileceğini dile getirdi.
Rabbim kısmet ederse Kahramanmaraş'ımız adına bu Turan 12 Şubat İlkokulu'nun projesi olmaktan çıktı. Çok şükür Kahramanmaraş'a mal oldu. Zat-ı alileri müsaade ederse 18 Mart'tan sonra Şehitler Diyarı Çanakkale'ye alan başkanlığına teslim edeceğiz bayrağımızı.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, daha önceki yurt dışı görevlendirmesiyle yaşadığı deneyimle Çanakkale'nin bir millet için nedenli önemli olduğuna dikkat çekti.
Ben daha önceki görevim münasebetiyle Balkanlarda Kosova diye bir ülke var, yeni bağımsızlığını kazanmış. Orada Mamuşa diye bir Türk beldesi var. Oraya gittik ve burada ilk defa Çanakkale'nin yıl dönümünde bir kutlama programı yapılmış. Çanakkale Zaferi'nin. Sabah o programa katılalım. Ve oradaki Büyükelçiliğimiz ve Türkiye Cumhuriyetimizin oradaki kurumların temsilcileri hep beraber Gora bölgesinde Boşnak kardeşlerimizin Çanakkale programına katıldı. Orada bir sahne var.
Sahnede Çanakkale içinde vurdular beni çalıyor. Lisede, ortaokulda okuyan öğrencilerimiz aslında tarihte o gün ne olmuşu canlandırıyorlar. Seyit Çavuş'un o sırtında 270 kiloluk topla resmi var. Tarihte orası Çanakkale Savaşı'ndan birkaç yıl önce Osmanlı toprağından çıkıyor. Ve ecdat Çanakkale Savaşı'nda gönül coğrafyasına da bir çağrı yapıyor. Ve oradan 60'a yakın Boşnak kardeşimiz Çanakkale'ye yola çıkıyorlar. Ve bunlar Çanakkale'de savaşıyor. Bunların 50'ye yakını şehit oluyor. 10 civarı köye dönüyorlar ve köye yaklaştıklarında gündüz saatleri ve orada bir ağaçlıkta, ormanlıkta saklanıyorlar ve utançlarından köye gelemiyorlar. Sevgili öğrenciler, o kardeşlerimiz neden utanıp köye o saatte gelemiyor biliyor musunuz? Bize derler ki, siz niye geldiniz şehit olmadan? Bak o kardeşleriniz şehit olmuş. Siz niye şehit olmadan geldiniz diye bizim buranın tabiriyle kınarlar diye gündüz saatte köye giremiyorlar ve akşam saatlerinde köye geliyorlar. Ben şöyle bir konuşma yaptım. Dedim ki ben Çanakkale'ye baktığımda Bosna'yı görüyorum. Ben Çanakkale'ye baktığımda Kahire'yi görüyorum. Ben Çanakkale'ye baktığımda Kahramanmaraş'ı görüyorum. Ben Çanakkale'ye baktığımda Erzurum'u görüyorum. Konya'yı görüyorum. Bağdat'ı görüyorum. Beyrut'u görüyorum. Bunları söyledim. Ama ben bugün Gora'dan baktığımda Çanakkale'yi daha iyi görüyorum dedim. Çünkü ben Çanakkale'yi anladığımı zannediyordum. Ama ben ancak bugün Çanakkale'yi anladım dedim.
Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer ise, deprem şehitlerimizde dahil olmak üzere bütün şehitlerimizi unutmamak adına anlamlı bir proje ifadelerini kaydetti.
Çanakkale şehitlerimizi, deprem şehitlerimizi ve bütün şehitlerimizi unutmamak ve unutturmamak amacıyla başlatılan Her Şehide Bir İlmek projesiyle 430 bin ilmekten oluşan şanlı bayrağımıza bizler de ilmek atarak bu projenin bir parçası olduk. Çok değerli bir projeye imza attınız. Bizler de bu projenin bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle bu anlamlı projeyi hayata geçiren Turan İlkokulu idarecilerimize, öğretmenlerimize, öğrencilerimize, il ve ilçe milli eğitim müdürlüklerimize ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu vesileyle tüm şehitlerimizi rahmetle ve minnetle yad ediyor. Sizleri bir kez daha saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
Program ilkokul öğrencilerinin hazırladığı tiyatro gösterisiyle sonlandı.
Çanakkale'de öldük biz.